Tamamdır, ben kaydı başlattım. Gever'le, Gewerh 98'le gel kardeşim, kafanı çıkar, ben de kafamı çıkardım. Bak ikimiz beraber birbirimizin kafasını patlatabiliriz. Senin kafan patladı. Bir tane daha var mı arkadaşımız? Yok. Bu bölümde bak, bu bölüm tam gerçekten güzel bir keskin nişancı bölümü. Mesela Rusya'nı kullanırsanız bunda kanka uçurursunuz. Ortalık kan gölüne döndü anasını satayım. Oh my god. Oh bebeğim. Gel bakayım bebeğim. Gel bebeğim. Aynen yan yana da olalım arada bir. Ben sizi böyle alayım yani.
Ha, solda at ve tank geliyor.
Tamam.
Lost objective butter.
Tank dibimize kadar gelmiş. Tren tankı mahvetmiyor.
Allah bin belanızı vermesin kanka. Ne? Sol taraf kaynıyor, ağzınıza kadar oldu.
Ha, trenin ayağı çok çevik. Çok
Toz toprağa karıştı yemin ederim.
bomba atıyor. Allah kahretsin. Kanka sağındalar.
Gel kardeşim. Gel. Gel benim güzelim gel. Gel benim aklım gel. Gel, bombayı attım ben buraya koydum. At geliyor. Ay geri zekalı benim canımın içi. Ay benim geri zekalım. Gel. Gel bebeğim gel. <laughs>
Ha, biri alıyor.
Kanka dur dur, tuzağıma düştü adam, çok komik oldu. Sın be kankam, adamsın be. Tabancayı nasıl kullanıyorsun sen öyle be? Az önce burada bir tuzak kurmuşum kanka, sana hepsini gülmekten ölürsün ya. Altta var ya, çok kötü. Yemin billah ediyorum bir tane bir şey görmüyorum. Bak bir tane bir şey görmüyorum.
Adam burada.
Kankam şu B'yi alalım ya artık yeter ya. B'yi alamazsak ilerleyemiyoruz. Bizim trenin daha
Aa.
A'da B'yi aldık mı?
Bak yine atlı geliyor arkadan ha.
We have lost the sector.
Bir tane kili bak. 5 kili de attan. Hiçbir şeyden değil başka. 5 kere beni at öldürdü. Adam süvari almış zırhlı kanka.
Ha arkanda adam şey vardı. At geldi.
Evet. Çok güzel koordineli oynuyorlar. Bir kere de normal 75 vurma ya. Direkt öldür adamı ya. Gel. Burayı da aldılar.
We have lost objective butter.
Ha, genelde tank savarla bir şeyler yapıyorum ya. Kaçırıyorum. Bozguna mı uğradık?
Evet.
The spirits of this land do not favor us. The British have taken the canal once again. We must return from where we came, back across the desert.
Direkt mi bitti?
And if they dare to follow us, they will find men more worthy of